Ne yapıyorsun anneciğim? Karalama. Ali sana ne öğretiyor? Hadi bana anlatır mısınız?
Biz şu an ikiye öğreniyoruz.
Oo, inanmıyorum. Sera yapabiliyor musun?
Sera?
Sera. <laughs> Ne bu tripler?
Gel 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 yazalım.
Hadi yaz anneciğim, bir göreyim. Ne oldu? Sera. Sera. <laughs> Sera. <laughs> Tribini yerim. Sera. Gelir misin? Ablan nasıl öğretiyor? Bize de gösterir misin? Seracığım.
Sera, biz önce hangi harfi, ay, hangi sayıyı öğrenmiştik? Bu kaç Sera?
Ali, anlat bakalım neleri öğrendi ilk önce öğretmeni?
İlk baş biri öğrendik.
Yazabildi mi?
Yazabildi. Bunlar Sera'nın yazısı.
Seracığım, ne oldu? Stres mi atıyorsun annem? Çok mu geldi? Bak ablan temizliyor ve tekrar yazacaksınız herhalde.
Yok. Şuraları temizliyorum.
Bence komple sil. Bir daha yazdır.
Tamam.
Sera. Sera. Anneciğim tamam artık silinmez orası. Çok karaladın. Minnakım. Nereye?
O şu an boyama yapıyor.
Oo, Alya tertemiz yaptı yalnız kitabı. Tekrar yazacak mısın peki?
Yok.
Ali şimdi hangi sayfadasınız? Oo, üçü de mi yazdınız? <clears throat>
Evet.
Seracık. Bana bakar mısın? Ne yaptın buraya anneciğim? Ne yaptın? Temizler misin orayı? Hadi kızım. Sera.